Merhaba çocuklar. Ben Çengelköy Final Okulları Fen Bilgisi Öğretmeni Selen Dizdaroğlu. Pandemide hepimiz çok zor bir süreçten geçiyoruz. Bu zorlu süreçte öğrencilerimizin her zaman yanınızdayız. LGS'de başarı bir tesadüf değildir. Derslerde anlattığımız konuları soru çözüm saatlerimizle ve birebir derslerimizde, derslerde yaptığımız çalışmaları da deneylerle desteklemeyi hedefliyoruz. Sizlerin de marketlerden kolaylıkla temin edebileceğiniz, evde kendinizin de yapabileceği birkaç güzel deney paylaşmak istedik. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi biz ilimden, bilimden ve fenden güç ve kuvvet alıyoruz ve onun yolunda ilerliyoruz. Bu yüzden medeniyet için, hayat için, her şey için önce bilim, önce fen diyoruz. Merhaba çocuklar. Öncelikle yumurta deneyimizle karşınızdayım. Öncelikle malzemeleri sayalım. Karıştırıcı, ben damlalık aldım. Herhangi bir karıştırıcı da olabilir. Tuz, yumurta ve su. Malzemelerimiz bu kadar. Bu yoğunluk deneyinde amacımız yumurtanın öncelikle suya bıraktığımızda yavaşça bırakıyoruz. Battığını gözlemliyoruz. Eğer ki bir cismi bir sıvıya koyduğumuzda o cisim batıyor ise o cismin yoğunluğu o sıvıdan büyük demektir. Şimdi yumurtayı alacağız, bir miktar tuz ilave edeceğiz ve yumurtanın askıda kaldığını ve yavaş yavaş suyun yüzeyine doğru çıktığını göreceğiz. Bolca tuz ekliyoruz. Hızlıca karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi sadece işlemi hızlandırır çocuklar. Sıvının yoğunluğu sadece tuzu ilave ettikçe artar. Karıştırma işlemi sıvının yoğunluğunu etki etmez. Karıştırma işlemi sadece dediğim gibi zamandan tasarruf sağlar, işlemi hızlandırır. Evet, tuzun çözünmesini sağladık hızlıca. Şimdi yumurtayı bırakıyoruz. Yavaşça. Bakın yumurtanın suyun yüzeyine doğru çıktığını gördünüz. Şu anda yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğuna, daha doğrusu tuzlu suyun yoğunluğuna eşit çocuklar. Bu yumurtayı alıp bir miktar daha tuz eklediğimizde ve karıştırdığımızda yumurtanın daha da suyun üzerine çıktığını göreceğiz. Yumurtanın suyun üzerine çıkması tuzlu su karışımından yoğunluğu küçük anlamına gelir. Eğer ki bir cisim batıyorsa yoğunluğu sıvıdan büyük, bir cisim o sıvıda askıda kalıyor ise yoğunluğu o sıvıya eşit. Eğer ki bir cisim o sıvıda yüzüyor ise o cismin yoğunluğu o karışımdan küçük demektir. Bir miktar daha tuz ekledik ve şimdi yumurtayı tekrar bırakıyoruz yavaşça. Bir miktar daha suyun yüzeyine doğru çıktığını gördük. Tuzlu su karışımının yoğunluğu arttı ve o durum yumurtanın suyun yüzeyine çıkmasını sağladı. Görüşmek üzere.